Arkadaşlar merhaba, tekrar hoş geldiniz. Bugün çok değişik duygular içerisindeyim. Çok değişik haberler aldım. Hayatım bir anda çok değişti. O nedenle bu duygu ve düşüncelerimi sizinle de paylaşmak istiyorum sıcağı sıcağına. Bu sabah dekandan bir maille uyandık ve mail diyordu ki Harvard kampüsünü tahliye ediyoruz koronavirüsü nedeniyle ve bundan sonra eğitim hayatınızı görsel araçlar üzerinden devam ettireceksiniz. Yani Zoom gibi, Skype gibi görüntülü konuşma uygulamaları üzerinden dersler işlenmeye devam edecek. Size vaka metodunu başka bir videomda anlatmıştım. Biliyorsunuz burada eğitim hocalar anlatıyor, öğrenciler sessiz bir şekilde dinliyor şeklinde olmuyor. Ve öğrencilerin sürekli konuşması gerekiyor. Hepimiz merak içindeyiz bunu nasıl başaracaklar. Şimdi burada mesela normalde hoca bir soru soruyor, 10 kişi elini kaldırıyor konuşabilmek için. Ve hoca onlardan birine söz veriyor. Şimdi videolu konuşma ortamını düşünün. Bir de dersler 80-90 kişi. Herkes aynı anda mı konuşacak? Hocaya işte eskiden böyle dürtmek diye bir şey vardı <laughs> Facebook'ta galiba. O şekilde bir uyarımı göndereceğiz. O bize söz mü verecek? Nasıl olacak? Hiçbir fikrimiz yok şu anda. Çok büyük bir bilinmezlik içindeyiz. Kampüsü tahliye etmek istiyorlar. Yani mümkün olduğunca boşaltmak istiyorlar. Tüm öğrencileri kampüsten taşınmaya teşvik ediyorlar şu anda. Hatta lisans eğitimi öğrencilerine tamamen kampüsü boşaltıyoruz. Bu haftanın sonuna kadar herkes taşınmış olsun dediler. Bizde durum o kadar sıkı değil. Bir tık daha esnekler. Çünkü bizim yaşadığımız öğrenci evleri, öğrenci apartları tek kişilik yaşamak üzere dizayn edilmiş. Banyomuz kendimize ait. Dolayısıyla bence hastalık bulaşma ihtimalinin daha düşük olduğu düşünülüyor. Açıkçası süre belirtilmemiş ama hani biz size haber verene kadar bu şekilde diye ifade edilmiş. Ve bugün işte bugünkü derste bir profesörümüzle konuştuk. O dedi ki ben eğitim öğretimin şu andaki haliyle devam etme olasılığını %50'den az olarak görüyorum. Dolayısıyla bu haftanın sonu itibariyle yüksek lisans eğitimim farklı bir boyutta devam edecek gibi görünüyor. Ben zaten 1,5 ay sonra mezun oluyordum. Yani kendimi artık bu eğitim hayatının, öğrencilik hayatının sonuna gelmeye hazırlamıştım ama bir anda olması çok değişik bir hissiyat yarattı. Böyle çok yakın zamana kadar şeyi konuşuyorduk. Mesela Stanford geçen hafta bildiğim kadarıyla okulu tatil yaptı. İşte bu farklı MBA öğrencilerinin grupları var. Oradan işte mesajlar geliyor. İşte Stanford öğrencileri bizim dersler iptal oldu, sizde durum nasıl gibi gönderiyor filan. Biz de kendi aramızda şakalaşıyorduk. İşte Harvard bunları çok ciddiye almıyor. Bu nasıl bir özgüven? Koronavirüsü filan umurlarında değil. Dünya yansa biz okula gitmeye devam ediyoruz filan diye. Ve bir anda süresiz bir şekilde eğitim <laughs> öğretimi görsel olarak yapmaya karar verdik. Bu da aslında Birçok öğrencide hayal kırıklığı yarattı. Ben açıkçası nasıl hissettiğimi çok bilmiyorum. Çünkü ben zaten daha önce sanırım hiç söylememiştim. Okuldan sonra ben Türkiye'ye dönüp kendi işimi kurmaya karar verdim. Bu hayatımda verdiğim en cesurca kararlardan biri oldu. Geçen ay itibariyle yaz stajı sonunda aldığım iş teklifini reddettim kendi işimi kurabilmek adına. Ve zaten ben Türkiye'ye dönmeye hazırlanıyor olduğum için benim için aslında işlerimi daha erken başlatma fırsatı olmuş olacak. Ben önümüzdeki değil, ondan sonraki hafta itibariyle Türkiye'de olacağım yani dolayısıyla. Geri çağırırlarsa tabii geri gelirim ama bana çok çağırmayacaklar gibi geliyor açıkçası. Böyle kendi aramızda konuşuyoruz işte gerçekten çok ciddi bir durum var mı? Boston'da mı bir şey var? Harvard'da mı bir şey var? Hasta olan öğrenciler mi var? Bize mi söylemiyorlar diye. Ve anladığımız kadarıyla Harvard'da lisans eğitiminde şu anda eğitim alan birkaç öğrenci karantinaya alınmış. En azından böyle bir dedikodu var. Ama muhtemelen bu kadar ciddi bir karar aldıklarına göre doğruluk payı vardır diye tahmin ediyorum. Geçen hafta da bir arkadaşım şöyle bir haber söylemişti. Boston'daki Marriott Otel'de 60 kişilik bir turist grubunun içinden birkaç kişi de koronavirüsü olduğu şüphesiyle herkes ülkelerine geri gönderilmiş, sınır dışı edilmiş gibi bir haber okumuş. Benimle de paylaşmıştı. Dolayısıyla sanırım Boston'da yavaş yavaş böyle bir her iş yerlerinin tatil olması, okulların tatil olması, eğitim öğretime ara verilmesi gibi şeyler söz konusu olacak yakın zamanda. Ben planlama yapmayı çok seven biriyim. Yani genel olarak her şeyi böyle planlı programlı yapmayı severim. Hatta YouTube videolarını bile o şekilde çekiyorum. Ve taşınma sürecimi şöyle planlamıştım. Şimdi normalde bizim bir hafta boyunca bahar tatilimiz vardı. Bahar tatilinde de ben Maldivlere gidiyorum ve İstanbul aktarmalı gidiyorum. İstanbul'a bir kısım eşyamı götürürüm. Daha sonra zaten döneceğim buraya. Bir kısım eşyamı da Nisan sonunda okul bittikten sonra dönerken götürürüm. Daha sonra da mezuniyet için geleceğim. Bir kısım eşyamı da o zaman götürürüm. Yani toplam işte 6 tane büyük bavul hakkım olur. 3 tane de küçük bavul hakkım olur. Rahat rahat götürürüm her şeyi diye düşünüyordum. Şimdi mümkün olduğunca eşyayı götürmem lazım. 3 bavul hakkım var. Ya muhtemelen onu aşacağım gibi görünüyor. Ama bavul hakkının da ötesinde benim zaten toplam 4 tane bavulum var. İkisi büyük, ikisi küçük. Yani şu anda işte eşyalarımı yerleştirmeye başlayacağım ki kaç tane daha bavul gerekiyor onu anlayayım. Sanırım bir kısım eşyamı getirmeyeceğim. Burada bir yerlere bağışlayacağım gibi görünüyor. Dolayısıyla yani böyle bir söz vardı. Hayat siz planlar yaparken başınıza gelenlerdir diye. Bir kere daha Her şeyin planlarıma göre gitmeyeceğini görmüş oldum. Aslında şimdi yavaş yavaş girişimcilik serüvenime de başladığım için bunun gibi benim elimde olmayan ve çok büyük değişiklikler yapmam gereken durumları aslında kabullenmeyi öğrenmeye çalışıyorum. O nedenle benim için bir öğrenme fırsatı oldu açıkçası bu da. Sanırım burayla ilgili en çok özleyeceğim şey arkadaşlarım ve hani zaten üzülüyorduk. 2 ay sonra hepimiz dünyanın dört bir yanına dağılacağız. Bazılarımız Amerika'da kalıyor, bazılarımız farklı yerlere gidiyor. Zaten Amerika'da çok büyük. Amerika'da kalmak bile 5-6 saatlik uçuş mesafeleri anlamına gelebiliyor. Ama şey diyorduk en azından, hani 1,5 ayımız daha var. Hani mümkün olduğunca birbirimizle beraber zaman geçirelim. Bütün bu işte spor gibi, yemek gibi beraber yapabileceğimiz her şeyi beraber yapalım diyorduk. Ve bu oldu. Ve yapacak hiçbir şey yok yani. Muhtemelen birçoğumuz bu haftanın sonunda Cuma'dan itibaren kampüste olmayacağız. Umuyorum ki onlarla iletişimde kalmaya devam ederiz. Bir kısmı zaten benim en yakın arkadaşlarım oldu burada. Onlarla iletişimde kalacağımızı biliyorum ama inanıyorum ki, umuyorum ki mümkün olduğunca çok insanla temas halinde kalmaya devam edebiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğenirseniz, beni takip ederseniz ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yardımcı olabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.